Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Oğlum ne diyorsun? Evet arkadaşlar, şimdi gece şeye geldik.
Arkadaşlar.
Annem babam sürüyor burada.
Millet bahçesi.
Millet bahçesi Ankara.
Evet. Bizim eski evimiz.
Zaman geçiyor. Para alacağım.
Böyle oturduk. Kemeri taktık, çantayı aldım ben.
Hızlı da silip de şöyle gidebiliriz.
Onlar sürüyor şu anda. O ses ne?
O, ne, o ses ne lan?
Bir dakika oğlum.
Biraz kolunu ileri.
Tamam, bir şey değilmiş şimdi. Şöyle kolumu uzattım böyle.
<laughs> Çok eğlenceli.
Yukarıda şemsiye var. Ama bizim yukarımızda şemsiye yok.
Keşke olmadı.
Yolda çok karanlık. Feneri açayım şöyle. Bir dakika.
Fener. Fener.
Tamam.
Fener.
Gidiyoruz arkadaşlar.
Anne karanlık olur.
Böyle bir saat gideceğiz de aman diyeyim. Şey çarpıyorduk.
Ne çarpıyordu?
Çimenlere giriyordu araba.
<laughs> Aleyküm selam Tarçın.
Oğlum Tarçın kim ya? Güçleri bitti, şimdi biraz durduk.
<laughs>
Hadi sen sür sür.
Ay biraz dur Yiğit. <laughs>
Şöyle mi süreceğiz biz? Yer mi değiştireceğiz?
O annem, bu da babam.
Hadi gelin biraz da siz çevirin.
Aa.
Ne kadar zor çevirmek.
Tamam.
Şaka yaptım şaka.
Çevirdim de.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi?
Aa, gidiyoruz tamam.
Yani yap lütfen. Yapmazsan ben bütün yük bana biniyor.
Yapıyorum da gücüm yetmiyor ki. Kapat istersen Yiğit.
Evet kapat.
İstersem ama.
Evet.
O ne ya?
Yer mi?
Arkadaşlar şimdi biraz durduk. Arabaya bir şey oldu sanırım. Böyle minik bir spor aleti gördük ama çok garip bir yer. Karşıdan bisiklet geliyor.
Geç abi. Devam et aşırı.
Allah. Babam şimdi çıktı ayak. Da bir dakika şuraya.
Seninkinde mi sorun var acaba?
<sighs> Baba az önce ne yaptın?
Ne oluyor oğlum, bu ses ne? Allah arkadaşlar. Bu yol çok tehlikeli bir yol. Allah şükür geçtik. Oğlum kamerayı nasıl çeviriyoruz ya?
Videoyu kapat tamam. Bence de kapatmalısın videoyu.
Bence de kapat.
Duyuyorsunuz sesi. Kırr, ötüyor ya. Vallahi razı oldum ha.
Yedim bakıyorlar çıkacak, hadi bakalım.
Şimdi turbo açtılar.
Turbo bastılar.
Baba yanlış yere gidiyorsun. Arkadaşlar bay bay. Bu arada gece oldu. Belki çok izlenme gelmez. Neyse hadi bay bay.
Hadi.